Arkadaşlar şimdi Galactic Star hediyesi açacağım. Açıyorum. Zaten açmıştım. Şöyle lan oğlum niye tıklanmıyor? Tıkla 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 tıkla. on dört tane. <coughs> Şimdi açacağız. Bir, iki, üç, bekle sana. Oğlum kostüm çıktı zaten. Mister Fly. Oğlum Mecha Edgar çıktı. Bir, bir sıfır çıktı. Pardon, sesi kısmamışım. Jesse çıktı. <clears throat> Ne kadar kaldı? Az kaldı. Sonlara geldik. Son iki üç tane kaldı. Oğlum süper hayvan Emz niye çıktı? Neyse. Hadi hadi hadi. Oğlum tilki. Bu kadar. Tam şunları da alalım. Hı. Ya oğlum. Şundan açtım. Şundan şey yapalım bir kere. Dur. Şöyle olsun. Oyuna girelim. Bir tane oynayalım. Ne geldi? İki tane omega kutu. <coughs> Bir tane çevirecektik maalesef. Sonraki videoda da yapabiliriz. Hadi bir tane daha açayım. Son ana bak. <coughs> Bu ne alaka? Neyse sondu. Demiştim son diye. Bir şey gelmedi ki, hadi gelsin. Yes, bu geldi. Daha geldi. Bir, bir tane star hediyesi açalım, hatta iki tane. <coughs> Tamam, beş elmas. Son bir tane mega kutu açalım. elli elmas. Çok oldu. Normal eskiden seksendi. Bir tane büyük kutu açalım. Oğlum, büyük kutu diyorsun. Hmm, dur. Yanlış yere girdim. Nerede nerede? Olmamış bu. Market.
Hmm, abartma. Neyse. <clears throat> on yedi bine bunu alalım. Reklam niye izletiyorsun? Tamam, ben bunu ne zaman aldım ki? Tamam. Ee, son bir tane omega kutu açalım, bitsin. İki pardon. Ne oldu az önce? Son bak. Son üç tane star hediyesi açalım, bitsin. Bir oldu. İki. Bir şey çıkmadı zaten. Üç. Bu da şey ücretsiz şu görevleri. Görevleri alacağım. Buradan kendini almasam çok iyi olur. Neyse. Hadi bay bay, seviliyorsunuz.